Sağ olun efendim. Teşekkür ederim.
Bana dediler ki voleybol takımımız çok başarılı dediler. Ben de sizleri tebrik etmeye geldim. Sizleri tebrik ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Düzce Belediyesi her zaman yanınızda, arkanızda. İnşallah bu sezonu sizlerle beraber çok başarılı bir şekilde tamamlarız. Hepinize başarılar diyorum.
Evet, afiyet olsun.
Evet, hayırlı olsun. Hoş geldiniz. Spor şehri Düzce bizim önemli bir hedefimizdir. Bu hedefi gerçekleştirmek için salon sporlarına ağırlık veriyoruz. Voleybol takımımız son derece başarılı. Bu sezonda inşallah üst sıralarda sezonu tamamlamaya çalışacağız. Kıymet veren, değer veren, katkı veren bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Takımımıza da başarılar diliyorum.